Arkadaşlar şimdi Emir renkli kaydıraktan çıkıyor. Hadi başlıyoruz. Emir, süren başladı. Koş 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 koş. Çabuk, süren azalıyor Emir. Koş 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 koş. Aferin oğluma. Şimdi oturuyoruz. Şimdi renkli kaydıraklara oturuyoruz. Evet, kayıyoruz. Vay canına. Topların içine düştük. Çok eğlenceli. Tekrar yapmak ister misin?
Evet.
Hadi 1, 2, 3. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi Emir tekrar başlıyor. Hadi süren başladı. Koş bakalım. 1, 2, 3. Ay yavaş. Bu taraftan gel anneciğim. Aferin oğluma. Koş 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 koş. Hadi 1, 2, 3. Vay canına. Vuhuu, çok eğlenceliydi. Tekrar yapmak ister misin? Evet arkadaşlar, üçüncü kez tekrar yapıyoruz. Hadi başlıyoruz. Bu sefer ortadan gitmeye karar verdi. Hadi koş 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 koş. Aferin oğluma. Renkli yerlere oturuyoruz. Kaydıraklara oturuyoruz. 1, 2, 3. Yuhu! Çok eğlenceliydi. Bakalım şimdi yüz. Toplarda yüzüyoruz. Yüz toplarda aşkım. Yüz, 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 yüz toplarda. Evet. Şimdi toplarda yüzüyoruz arkadaşlar. Evet.